İyi akşamlar arkadaşlar. Avod'ta e, kuantum indikatörümüz bir sürü sinyal üretmiş. T P bir, W alıma hazırlan sinyalleriydi ama bunlarda gördüğünüz üzere hacim şu an negatif olduğu için bir dönüş imkanı sunmamış. Şuradaki alım sinyali şur-, şuraya kadar bir yükseliş sunmuş ama marjı dar. Ee, çok ufak değerlerle ilgilenmem ben bu kadar kısa marjlarda. İşi bilmeyen insanlar çünkü orada zarar edebilir. Ee, ya da yüksek maliyetlenebilir. Doğru mum, doğru maliyet, doğru sinyalde girmek önemli bir husus. Şimdi en sonki mavi A alım sinyalinden sonra ya hacim bekleyeceksin ya K S T'nin dönüşü, yani şu kırmızı çizginin yeşile doğru başlangıç sıfır noktasına kadar gelmesi lazım. Veya scalping line, yani şu topların dibe yeşil olarak oturmasını bekleyeceksin. Bu ikisinden birisi ya da üçünden birisi hacim, e, scalping wolf ya da K S T'nin dönüşünü yakalayan adam güzel bir marja ulaşacaktır. Dikkatle takip edin.